Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Doktor Bora. Bugün bana Instagram'dan sorduğunuz soruları yanıtlayacağım. Böyle bayağı bir soru çıkmış. Ben bazılarını eledim çünkü birçok soru birbirine benziyordu. O zaman hazırsanız başlayalım. Şimdi leke ile ilgili çok fazla soru var. Bir tanesi şöyle. Benimle birlikte hayatını sürdüren lekelerime neden ne kullansam da çare bulamıyorum hocam, ne yapmalıyım? Evet, leke gerçekten sıkıntılı bir şey. Leke en güzeli oluşmaması. Oluşmaması için elimizden geleni yapmalıyız. İşte güneş koruyucularımızı kullanmalıyız. İşte bazı ilaçlar leke oluşumuna eğilimlidir. Mesela oral kontraseptifler, yani kadın doğum ilaçları gibi ya da hormon bazlı ilaçlar. Ailede leke eğilimi varsa annenizde, babanızda, anneannenizde, babaannenizde ona yönelik işte ağızdan alınan vitamin takviyeleriyle leke oluşumunu azaltılabilir. Olduktan sonra ne yapılabilir? Erken dönem lekelerde sonuçlar daha başarılıdır. Dolayısıyla hani bu leke mi oldu işte zaten kendi kendine geçer kışın demeyin. Mutlaka Eylül, Ekim'de gelin. Biz onun hemen bir çaresine bakalım. Güzel bir PRP yapalım. Kendi kanınızdan işte özel bir vitamin solüsyonu diyelim. Ya da değişik mezoterapiler var. Geç dönem lekelerde de mutlaka alttaki sorunu çözmek lazım. Eğer kullandığınız ilaçlar varsa onları değiştirebiliriz. Ya da lazer ya da enzimatik peeling gibi daha soyucu, daha agresif yöntemler kullanabiliriz. Biz agresif olmalıyız ki altta oluşan, zeminde oluşan, derinde oluşan lekeleri çözebilelim. Bu süreçten sonra, yani leke tedavisinden sonra da siz artık lekeli olmaya 500 kat daha eğilimlisiniz. Maalesef oranlar çok yüksek. Daha önce bir leke geçmişiniz varsa o yüzden çok çok dikkatli olmanız gerekiyor. Şimdi ağızdan alınabilen kapsül şeklinde güneş koruyucular çıktı. Bu güneş koruyucuları da kullanarak ve derinize ekstra sürerek önlem alabilirsiniz. Bu kapsül güneş koruyucularla ilgili de bir video çekebilirim. Mutlaka merak uyandırmıştır. Çünkü ben hastalara yazıyorum, lekeli hastalara. Hocam ilk defa duydum, ağızdan alınabilen güneş koruyucu mu varmış diye. Var. Bu da bu videoda şöyle bir soru işareti oluştursun sizde. Diğer soru, 36 yaşındayım. Göz altları kırışıklarım bayağı belli. İyi bir gözaltı kremi önerebilir misiniz? Gözaltı kremleri gerçekten çok önemli ama biz artık kremlerden serumlara geçiş yaptık. Çünkü kremlerin emilimleri az. Kremler orada beyaz beyaz lekeler oluşturabiliyor. Milia dediğimiz yağ tabakaları oluşturabiliyor. Eğer iyi bir krem değilse ya da güzel yedirilmemişse. Dolayısıyla serumlar daha güvenli, daha iyi emiliyorlar. Serum olarak da Eczaneye gittiğinizde cilt tipinize göre işte morluk var mı yok mu onlar da önemli. Ama genel olarak SVR'ın yeni çıkan serisi Relax, özellikle gece kullanımında çok başarılı bir gözaltı serumu. SVR Relax'ı öneririm. Burada bir yere de bir tane görselini koyabilirsek iyi olur. Böyle screenshot yaparsınız, eczaneden sorarsınız ya da Trendyol'dan bakarsınız. Bana da sorabilirsiniz. Ben de link atabilirim bu arada. Hazır linklerim var. Tık tık yolluyorum size. Oradan bakabiliyorsunuz gözaltı serumlarına önerdiğim. Mesleğinizin en sevdiğiniz 3 özelliği nedir? Sanırım hastaların hani sağlıklı olması, bu çok önemli çünkü birçok hasta grubunda hastalar sağlıksız oluyor ve sağlıksız bir şekilde doktora gidiyorlar. Bizim hastalar sağlıklı oluyor. Benim en sevdiğim şey bu. Bana hep sorulduğunda işte dışarıdan röportaja da geliyorlar bazen, bu işte TUS dönemi Show TV'den, Kanal D'den. En sevdiğim şey bu. Hastalarımız sağlıklı. O yüzden hani bu güzel bir şey. 3 tane özellik sormuşsunuz. Diğerleri ne olabilir? Popüler olması güzel bir şey. Bence hani dünyada ve Türkiye'de şu anda plastik cerrahi çok popüler. Bu da hoşumuza gidiyor, yani gitmiyor desek yalan olur. Başka ne söyleyebilirim? Yani iki tane söyleyeyim ya. Şimdi aklıma gelmedi. Birçok şey var ama böyle bir anda şey yaptım. Bu arada soruları yeni okuyorum. Yani 3 aşağı 5 yukarı şöyle bir göz attım. Ama heyecan olsun diye burada teker teker okuyorum, öyle söyleyeyim. Nazolabial çizgi için dolgu nereye yapılmalı? Elmacık kemiği nazolabial bölgeye mi diye bir soru var. Evet, bu da çok sık tartışılan bir konu. Bunun cevabı kişiden kişiye göre değişiyor. Burada oluğunuz var. Bazen biz bu oluğun içerisine dolgu yapıyoruz. Bazen de orta yüze ve elmacık kemiğini yapıp yüzü yukarı çekerekten buradaki oluğun o katlantıyı azaltıyoruz. Tamamen anatomik yapıya göre değişiyor. Eğer elmacık kemiğiniz çok güçlü bir kemikse, burada da doku varsa buraya daha fazla dolgu yaparak yüzünüzü daha şişirip bir puf böreği görünümü elde etmek istemeyiz. O yüzden o zaman nazolabial bölgeye yapıyoruz. Ama buralar boşsa, orta yüz boşalmışsa, buradaki yağ dokusu azalmışsa, elmacık kemiği güçlü, sağlam, kalkık, vertikal yüksekliği güçlü bir kemik değilse o zaman tabii ki de elmacık kemiği ve orta yüze yapıyoruz. Dolayısıyla kişiden kişiye göre değişiyor. Yine bol bol leke soruları var. Onları geçiyorum. Cildim karma ve lekeli, hangi güneş kremi önerirsiniz? Açıkçası şöyle bir algı var. Lekeli güneş koruyucu kullandığımda lekelerim azalır diye. Yani bazı işte leke için özel geliştirilmiş güneş koruyucular. Öyle bir şey yok maalesef. Bunlar özelliği daha fazla artmasını engellemek. Yani leke için özel güneş koruyucular daha fazla leke olmasın diye üretilmiş güneş koruyuculardır. Siz daha lekeniz artmasın diye. Dolayısıyla yani Bütün güneş koruyucular uygundur ama eğer leke varsa ve karmaysa SPF 50 olması lazım. Yani SPF 50 olmalı. Karma ciltlerde de genelde işte ben Topikrem'in özel yağlı ve karma ciltler için olan güneş koruyucusunu seviyorum. Heliocare'in güneş koruyucusunu seviyorum. Yine aynı şekilde Vichy'de güzel markalar. Bunlar yani eczaneden aldığınız güneş koruyucuların birçoğu zaten belli sertifikalara ulaşmıştır. Nivea'da olabilir. Onu da seviyorum. Before after reaction videosu güzel olabilir diye bir öneri gelmiş olabilir. Kistik sivilcelenmeler oluyor çenemde. 34 yaşındayım. Neler yapılabilir diye. Evet, bazen ergenlik döneminde hiç sivilcemiz olmuyor ve ergenlik sonrasında kişiler sivilcelenebiliyorlar. Bunu araştırmak lazım. Neden bu sivilceler oluyor? Genelde kadınlarda daha sık görüyoruz bu 30-35 yaş ya da 40 yaş sivilcelerini. Erkeklerde de olabiliyor. Genel altta bir hormonal düzensizlik, hormon değişimi olabilir. Yeni başlanılan bir ilaç olabilir. Ya da işte çok ağır makyajlar olabilir. Makyajınızı temizlemiyorsunuzdur. Bunun dışında yine aynı şekilde yeni bir ürün kullanmaya başlamışsınızdır. O sizi sivilcelendirmiştir. Bunların alttaki yatan nedenini araştırması gerekiyor. Nasıl olsa geçer dememek lazım. Gerçekten bunlar kistik oluyorlar ve leke bırakabiliyorlar. Mutlaka bir dermatoloğa gidip bunun detaylı araştırması yapılması gerekiyor. O yüzden yani benim size önerim bir doktor görsün, gereken tahlilleri istesin, bir hormonal düzeyinize bakılsın, vitamin düzeyinize bakılsın. Ondan sonra gereken tedaviler başlanır zaten. Yani before after neden paylaşmıyorsunuz diye çok soru soruyor. Arkadaşlar iki nedenle paylaşmıyorum. Birincisi zaten bu yasal değil. İkincisi de etik değil. Yani hasta öncesi ve sonrası fotoğrafı paylaşmak Türkiye şartlarında yasak ve bununla ilgili paylaşımdan sonra ceza kesiliyor devlet tarafından. Bu cezayı ödemeniz gerekiyor. Cezayı da geçtim. Etik değil. Ben Ankara Tıp mezunuyum ve Gazi Üniversitesi Plastik Cerrahi'den ihtisasımı aldım. İki kurumda, iki Ankara kurumu da böyle bir şeye müsaade etmiyorlar. Ankara kökenli olduğum için de 30 küsür yaşına kadar da bu şekilde eğitildiğim için de bu saatten sonra elim gitmiyor açıkçası paylaşmaya. Doğrusu da bu olduğunu düşünüyorum. <laughs> Evet, çok karizmatiksiniz diye övgüler, övgüler, övgüler gelmiş. Çok sağ olun, çok teşekkürler. PRP lekelere iyi gelir mi? Tabii ki de iyi gelir. PRP birçok şeye iyi geliyor.
Trombositlerin gücünü kullanarak oradaki o dönüşümün daha hızlanmasını sağlıyoruz. Yani melanositlerin parçalanmasını sağlıyoruz. Ama tek başına PRP çok yeterli olmayabiliyor. PRP'yi saçta çok seviyorum. Gerçekten kök hücre yapamıyorsak PRP güzel bir alternatif oluyor. Bu arada PRP ile botoksu aynı bölgeye uygulayamıyoruz. Çünkü botoksun etkisini azaltıyor. Bu dip bilgiyi de bu soruyla birlikte vereyim. Vitiligo soruları var. İşte sedef hastalığı ile ilgili sorular var. Ben dermatolog olmadığım için bunlara cevap vermem doğru olmaz. Bunlar için bir dermatoloğa başvurup o şekilde tedavi almanız gerekiyor. Çatlaklar için gerçekten işe yarayan bir şey var mı? Hayatım boyunca dua ederim size demişler. Çatlaklar da tıpkı lekeler gibi oluşmaması için gayret gösterilmesi gereken bir şey. Çok fazla kilo alıp verme, hızlı kilo alıp vermeler. İşte bazen gebelik dönemi maalesef hani onu şey yapamıyoruz. Engellemek mümkün olmuyor. Güzel kakao butter yağlarla o bölgeye masaj yaparak, yeni çıkan taşlarla o bölgenin kan akımını arttırarak engellemek mümkün. Oluşturduktan sonra da lazerler, işte PB serumlar ya da mezoterapi gibi tedavi alternatifleri var. Ama %100 başarılı oluruz ve tamamen geçer demek yanlış olur. Yine erken dönemde ise kırmızı pembe çatlaksa başarı oranı çok yüksek ama beyazlamışsa ve sedef rengini almışsa maalesef yüz güldürücü sonuçlar alamıyoruz. Sadece biraz küçültme açısından faydalı oluyor. Orada kolajeni arttırma açısından kolajen de kullanabilirsiniz. Kolajenle ilgili çok soru var. Hocam hangi kolajeni öneriyorsunuz? Aslında birçok kolajeni öneriyorum. Benim için önemli olan içinde tip 1 olsun, işte sığır kaynaklı olsun, 10.000 miligram olsun. Bunlar önemli kriterler. Tabii ki de sahte olmasın ve ürünün içeriğinin patentli bir kolajen olmasını gerektiğini her videoda vurgulayarak söylüyorum. Çok düşük miligram kullanıyorsunuz ve işe yaramadı diyorsunuz. Eğer 1000 miligram, 1300 miligramlık kolajenler kullanırsanız günlük hiçbir işe yaramaz. Günlük doz Dünya Sağlık Örgütü söylüyor 10.000 miligram. Yani 10.000 miligram almanız gerekiyor ki 2 ay sonra cildinizde değişiklikler olsun, saç ve tırnaklarda değişiklikler olsun. Gözaltı gençleştirme uygulamaları ile ilgili çok soru gelmiş. Göz altları gerçekten sıkıntılı bölge. Göz çevresine botoks yapıyoruz. Göz altlarına da mezoterapi, dolgu, çok nadir lazer uygulamaları da yapıyoruz. Eğer çok kırışıklık varsa, çok cilt fazlalığı varsa o zaman tabii ki de cerrahi. Burun ameliyatını kaç yaşında olmayı önerirsiniz demişler. Eğer burun ameliyatı olma planınız varsa bunu 40 yaşından önce yaptırmanızı öneriyorum. Çünkü 40-45'ten sonra artık burun derisi kalınlaşıyor. Oradaki ödem çok uzun süre kalıyor ve iyileşme çok zor oluyor. Gerçekten burun öyle bir yapı. Çok fazla 40-45'i geçirmemek lazım. Öncesinde olmanızı tavsiye ediyorum. 30 yaşından sonra yüzde oluşan geniş gözenekler için neler önerirsiniz? Ve siyah noktalar için neler önerirsiniz diye.
Yani aslında siyah noktalar gerçekten düzenli cilt bakımı ve düzenli gerçekten bakım, tonikleme, yüz yıkamayla azalabilir. Ama belki bunu söyleyince birkaç, yani böyle biraz tepki alabilirim ama bu işte burun bantları da böyle aralıklı kullanılması, işte ayda bir kez banyodan sonra, güzel buhardan sonra kullanılması ve üstüne yine aynı şekilde güzel yıkama ve tonikleme ile de o bölgedeki de siyah noktaların azalması sağlanabilir. Buradaki amaç o siyah noktalarda ölü hücreler birikiyor. O gözenekler oluyor ve gözeneklerin içerisinde ölü hücreler birikerek oksitleniyorlar ve siyah bir görünüme yol açıyorlar. Onları mekanik olarak uzaklaştırmanız burun bantları ve üstüne güzel bir cilt bakımı ve tonik uygulama düzenli bir şekilde gerçekten azaldığını göreceksiniz. Tabii yemenize içmenize dikkat edin. Çok yağlı şeyler yemeyin. Bize gelerek düzenli cilt bakımı yaptırırsanız zaten onlarla kurtulabilirsiniz. Yağ bezeleriyle ilgili çok soru gelmiş. Lipomlarla ilgili neler yapılabilir? Lokal anesteziyle onlar güzel bir şekilde çıkarılabilir. Basit uygulamalardır. Yüzde oluşan yağ bezeleri ya da şeyler için de farklı tedavi alternatifleri var. Bazen radyo frekans yapıyoruz. Bazen eksizyon yapıyoruz, cerrahi yapıyoruz. Adana'ya gelecek misiniz diye soru var. İnşallah Adana planımız var ama ne zaman olur bilmiyorum. Kolajenle ilgili sorular var, lekelerle ilgili sorular var. Neden ameliyatlar bu kadar pahalı diye bir soru var. Çünkü hastaneler fiyatları arttırdı, gecelik yatışlar yüksek, kullanılan malzemeler genelde yurt dışından geliyor. O yüzden maalesef tabii ki de bir miktar artmış durumda. Botoks sonrası kaş düşüklüğü, göz kapağı düşüklüğü oluşan hastalar var. Onlar sormuşlar, hocam İstanbul'a gelemiyoruz, ne yapmalıyız? Öyle bir durumda açıkçası beklemek dışında çareniz yok. Zaten 2 ay sonra bunlar geçiyor. Bunlar yanlış uygulanan botokslar sonucunda oluşan durumlar. Göz kapağı düşüklükleri. Göz damlaları var. Onları kullanabilirsiniz. Bir miktar rahatlama sağlar. Botoksunuzda plastik cerrahınızda, dermatoloğunuzda ya da medikal estetik dışındaki hiçbir doktora yaptırmayın. Çünkü bunların eğitimini alan bu 3 doktordur. Bunun dışındaki doktorlar bunların eğitimini almamışlardır ve çeşitli komplikasyonlar oluşabilir. Kaç yıldır bu mesleği yapıyorsunuz diye bir soru var. 2007'den beri bu mesleği yapıyorum. 2007'de mezun oldum, doktor oldum. Oradan siz hesaplayın, 2021'e gelmişiz. Bayağı bir yıldır doktorum. Plastik cerrah olarak soruyorsanız da 2013'ten beri plastik cerrah olarak çalışıyorum. Bayağı bir yıl oldu. Yani 10. meslek yılımı kutlayacağım birkaç yıl sonra. Çiller tedavi edildikten sonra tekrar geri döner mi? Çiller tedavi edilebiliyor mu diye soracağım ben size. Çilleri tedavi etmiyoruz aslında. Çiller daha farklı bir mekanizmadır. Çok fazla tedaviye cevap vermezler. Tekrar oluşurlar. Çünkü genetik bir şeydir.
Derinleşmiş kaş arası çizgileri botoksla mı düzeltmeliyiz, dolguyla mı? Buradan iki tane büyük arter geçiyor. Supratrohlearla supraorbital arter. Hatta size ismini de verdim. Çok gereksiz bilgi, unutun gitsin. Bu damarlar göze gidiyor. Dolayısıyla buraya yapılan dolgu enjeksiyonunda göze gitme riski olduğu için buraya dolgu yapmıyoruz. Buradaki karışıklıkları, derinlikleri sadece botoks yapıyoruz. Botoks o damara girdik diyelim, bir şey olur mu? Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmuyor. Kanar, bastırırız, geçer. Ama dolguda eğer o damara rastgele bir şekilde girdiysek ya da anatomisi oradan biraz daha yakından geçiyorsa o zaman sıkıntı olabilir. O yüzden ben kendi pratiğimde bu bölgeye dolgu yapmıyorum. Glabella, yani iki kaş arasına yapan meslektaşlarım vardır, saygı duyuyorum. Ben yapmıyorum. Her zaman güven tarafta olmak iyidir. Yani kaş yapalım derken göz çıkarmamak lazım. Herhalde burada çok güzel bir metafor oluşturdu. Meme büyütmeye, meme küçültme ile ilgili çok fazla soru var. Hangisi daha zor hocam diye sormuşlar. Tabii ki de küçültme daha zor. Çünkü oradaki daha fazla şeyi kesiyorsunuz. Diren koymak zorundasınız. Büyütme daha kolay, daha az ağrılı. Genel olarak böyle cevap vereyim. Göğsümün arasında ve omuz arkasında bazı beyaz küçük şişkinlikler var. Bunlar epidermal kisttir arkadaşlar. Yağ bezesi değildir. Çıkartmak çok kolaydı ama cerrahi yapıyoruz. Lokal anesteziyle oraya minik uyuşturuyoruz. Öyle küçük bir kesi yapıyoruz. Onları pıt yandan sıkıyoruz. Onlar zaten kistiyle birlikte, duvarıyla birlikte çıkıyorlar. Oraya küçük bir tane dikiş koyup hallediyoruz. Epidermal kisti. Bunlar enfekte olabilir. Enfekte olurlarsa o zaman maalesef bu cerrahi de yapamıyoruz. Antibiyotik başlıyoruz. Pansuman yapıyoruz. Biraz sıkıntılı. Genç insanlar için askı dışında yüzü toparlayan teknikler var mı? Tabii ki de radyo frekans uygulamaları, işte scarlet uygulamaları, onun dışında işte dolgu mezoterapi uygulamaları ya da direkt kolajenin kendi enjeksiyonları da yüzü toparlayan uygulamalardır. Değişik enzim kombinasyonları içeren PV serum da yine aynı şekilde yüzü toparlamak için kullanılan şeylerdir. Çok fazla soru var ama birbirlerine çok yakınlar. İşte en son olarak da birkaç tane daha soru şey yapayım ve videomuzu bitirelim. Böbrek nakilli bir hastamız. Göz çevrem oldukça hassas. Operasyonsuz önerebileceğiniz bir şeyler olabilir mi? Mezoterapi yapmak gayet uygun. Böbrek hastalarında, karaciğer hastalarında mezoterapiyi çok rahatlıkla yapıyoruz. Hiçbir şey yok. Kanser hastalarında, kanser geçmiş olan hastalarda da mezoterapi yapılabilir. Kök hücre ve PRP'de bir tık daha mesafede dururken mezoterapi içinde sadece vitamin, mineraller olduğu için hiçbir zararı yoktur. Sevgiliniz var mı diye bir soru sormuşlar. Sevgilim yok. Bir süredir. Onu da cevap vereyim. Hepsine cevap verelim dedik. Şöyle bir tekrar göz atıyorum. Bütün sorulara cevap verdik. O zaman bugünkü videomuzda sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız Instagram'dan takip ederseniz de çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle.